Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Purple Place oynayacağız. Evet, burada saatli bir ev var şurada. Burada bir pasta yapım evi var. Burada da bir göz şekli var. Hepsini gösterir. Şurada da bir şirin bir kamyon var. Hepsini sizinle birlikte oynayacağız. O zaman ilk olarak şu saatli eve girelim bakalım. Evet, girdik. Yükleniyor şu anda. Aa arkadaşlar, eşleştirme oyunu, yoncalar var ve şu kutuda birleştireceğiz. Başlayalım. Olmadı. Evet, oluyor. Biraz hızlanalım. Denk getirmemiz lazım arkadaşlar.
Bu bir yerdeydi. Burada mıydı? Şurada herhalde.
Evet, yaptık bunu da. Devam edelim.
Aa.
Evet. Şu olabilir mi? Bununla buydu. Şunlar ne olabilir? Bunlara da bakalım bir. Ağız şu muydu bu? Bu şuydu. Bu buydu.
O da tek kaldı.
Evet. Evet, yoncalar dağıldı. Çok tatlı değil mi? Evet, şimdi ana menüye dönelim. Şimdi bir de şu pasta yapım evini deneyelim bir arkadaşlar. Bunu denedik. Şimdi ikincideyiz. Basalım. Hayır diyelim. Evet. O arkadaşlar. Burada çıkan pastayı yapacağız.
Bizden
Bu neymiş şimdi?
daire
Daire bir kalıp. Daire bir kalıp alalım hemen. Evet, aldık. Şimdi kakaolu krema. Kakaolu krema alalım şuradan.
kakaolu
Evet, o. Yana geçelim. Pembe. Ve üstünde mavi.
yonca.
Yok, yonca.
Mavi.
Yeşil. Evet, şimdi de paketleyelim. Evet, paketlendi. İkincisi neymiş bu arkadaşlar?
Kalp.
Kalp şeklinde sarı kremalı, kakaolu ve üstünde kalp olan bir pasta. Evet, bu da paketlendi. Üçüncü sipariş. Kare, sarı kremalı, sarı, muzlu ve yoncalı.
Evet. Bunu da paketlemeye gönderdik. Dördüncü sipariş. Yuvarlak. Kakaolu. Yine kakaolu ve üstünde bir gülen yüz var. Evet ve gülen yüz. Dördüncü sipariş de gitti. Şimdi beşinci sipariş. Bu neymiş? Yuvarlak, pembe, muzlu. Üstünde de kalp var.
Dur şu tarafa geçeyim.
Evet, bir de kalp. Bu da paketlendi. Evet, ne diyor? Oyunu kazandık. İyi bir pastacıyız. Evet. Şimdi buradan da şu ana menüye döneceğiz. Evet. Ana menü diyelim.
Skorumuz 1030.
Şuradan ana menü. Çıkandan. Evet. Oradan ana menü. Şimdi bunu oynayacağız. Bakalım bu neymiş? Bunu çok merak ediyoruz arkadaşlar. Açalım. Hayır diyelim. Aa arkadaşlar. Bu ne diyor? Yeniden bir görünüm elde etmek. Tamam. Hadi edelim bakalım. Yeşil düğmeye basalım diye. Okey'e basalım. Evet. Burun vermeliyiz. Burun vermemiz lazım. Buradan yapacağız. Mavi bir şeyler verelim buna. Mavi bir göz verelim. Burada oluşuyor arkadaşlar.
Göz.
Evet, bir tane de şapka gelsin bakalım. Aa, bir tane de ağız gelsin. Bir de ayakkabı tabii ki. Okey diyelim. Evet. Şimdi bir tane daha oluşturalım. Tamam, bir tane daha oluşturalım. Şimdi de kırmızı bir şey yapalım. Hepsini farklı yapalım mı arkadaşlar? Kırmızı kulak olsun, mor göz olsun, sarı burun olsun. Ayakkabı da yeşil olsun. Evet diyelim bakalım. Evet. Şimdi bir tane daha yapalım. Burada iki tane oluştu bile. Şimdi mor bir şapka yapalım. Kırmızı bir göz yapalım. Yeşil bir burun yapalım. Sarı bir ağız yapalım. Ve kırmızı bir ayakkabı yapalım. Aa, çok güzel oldu. Basalım bakalım. Evet, bunu da yaptık. Şimdi bir sonrakine geçelim.
Bu sefer
Yeşil bir şapka yapalım. Mavi bir göz yapalım. Kırmızı bir burun yapalım.
Mor bir ağız yapalım. Ve sarı bir ayakkabı yapalım. Evet. Bunu da yaptık. Şimdi bir tane daha yapalım. Son iki tane. Şimdi de mavi bir şapka yapalım.
Sarı olsun mu?
Sarı olsun, tamam. Yeşil bir göz yapalım. Mavi bir burun yapalım. Ve başka ne yapalım? Yeşil bir de ağız yapalım. Bir de mor ayakkabı yapalım. Evet, basalım. Bunu da yaptık. Burada arkadaşlar birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi ve sonuncuyu da yapalım şimdi. Şimdikini sen karar ver Gürkan. Evet, yapıyor burada. Sarı bir burun, mor bir göz, sarı bir şapka, yeşil bir elbise, mor bir de ağız. Evet diyelim. Beşincisini de yaptık.
2, 3, 4, 5, 6.
Altıncısı. Evet. Altıncısı da böyle oldu. Evet. Bitti mi? Hayır diyelim. Okey diyelim şimdi alttan. Yeşil tuşa basalım. Evet, bitmiş. Çıkabiliriz. Evet, 3 tane vardı arkadaşlar. Evet diyelim buradan. Çıktık. Evet arkadaşlar, Purple Place'in hepsini oynadık. Bütün evlere girdik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.